Günaydın, köye gidiyoruz bugün. Şimdi İzban'dayız. İzban'dan indik. Torbalı'da. Torbalı'dan belediye otobüsüne bineceğiz. Canlı'ya gideceğiz. Oradan da saat 4'ü, 4.30'a doğru işte bizim otobüsümüz geliyor. Otobüsümüze bineceğiz. Balcılar Köyü'ne gideceğiz. Yolda gene çekerim, görüşürüz.
Orta kapı.
Burası Torbalı meydan. Benim canım, ne güzel anlaşıyorsunuz siz öyle be. Şimdi parka geldik. Çay içiyoruz. Köpeklere de iki torba poğaça, boyoz, gevrek onlardan getirdik. Buradaki köpeklere ve köydeki köpeklerimizi besleyeceğiz. Geldik. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Her yerde cırcır böceklerinin sesleri başlamış. Cırcır orkestrası. Cevizler olmuş kocaman kocaman. Maşallah. Maşallah maşallah. Oh, oh. Ne güzel olmuşlar. Komşularımızın evleri. Koyunları götürmüşler herhalde şeye. Daha yaylaya. Bizim çocuklar bizi duymadı, köpekler. Bu komşumuzun da düğünü var. Kızı evleniyor. Herhalde gitti o da köyüne. Köyüne demişim şeye, İzmir'e, Karabağlar'da oturuyorlarmış. Vallahi yok bizim köpekler. Bak. Yok, boşuna bir sürü de mama getirdik. Bir sürü de mama getirdik. Bir koca torba dolusu. Çıkarken dağıtacağız. Yapacak bir şey yok. Oğlum. Oğlum. Yok. Narlar gene kurumuş.
Yok oğlan, bizim oğlan yok. Oğlum. Yok vallahi. Tüh. Evet arkadaşlar, burası bizim evimiz. Ama işte ara ara geldiğimiz için daha bitiremedik. Daha merdivenler boyanacak. Bu dış tarafa demir takılacak. Bahçe temizlenecek. Balkona taş döşenecek. Daha bir sürü işimiz var. Yavaş yavaş inşallah bakalım. Bu zeytinimiz de şeydi, deliceydi. Sonra karşı komşumuz aşıladı. Ne oldu şimdi bu zeytin Tahsin?
Ne?
Bu zeytini neyle aşılamıştık? Ne oldu şimdi bunun şeyi?
Edremit'le.
Edremit'le. Oo, kuzum orada.
Neydi o?
Kuzucuğum orada be. Domat zeytin. Evet. Evet, çıkalım bakalım bir. Bakalım.
Siyah duman görmüş.
Her yeri şey bağlamış. Ot, örümcek ağı ot bağlamış.
Ne yapıyor lan?
Gene biz 15 gündür yoktuk yani, gelmedik. Suda da bir sürü arılar ölmüş, yazık. Allah'ım ya Rabbim ya. Geliyorlar düşüyorlar bunlar da bu suyun içine. Yeşermişler bile artık. Evet, balkonumuzun hali böyle. Daha işte yerlere taş döşenecek. Şu karşı taraf kapanacak demirle.
Açtım suyu.
Hayır, açmadım suyu. Sen açıver. Ben kapıyı açayım. Evet, kapımızı açalım. Bir bakalım neler var içeride, neler yok. Hangi örümcekler girmiş. Hangi böcekler cirit atıyor.
Bak bak şimdi bak.
Bir bakacağız. <laughs> Yılışık. Yılışık. Çok yılışık benim çocuğum. Yılışık çocuğum.
Hiç büyümüyor bu da ya.
Şimdi şey duyarsa gelir Çoti. Köpeğin adını da Çoti koyduk. Sahiplenelim diyoruz ama çok da durmuyor burada. Ama gene işte ona da mama getiriyoruz her seferinde.
Gel. Gel.
Bak kaçıyor, korktu. Şurada yatıyormuş herhalde.
Gel. Gel.
Canım, Duman.
Gel.
Dumanım. Güzelim. Yavrum benim. Tatlı kızım. Anahtarı bulamadım. Buldum. Evet. Hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Açalım kapımızı. Evet. Şöyle asılmak gerekiyor bunda. Tahsin açamadım gene, açıversene.
Tahsin toz aç. Açılmıyor. Eskiden çok rahat açılıyordu. Bak şimdi nasıl daldı hemen içeriye. Ayakkabılarını çıkardın mı pisi pisi? Pisi pisi. Pisi pisi ayakkabılarını çıkar önce. Ayakkabılarını kız.
Gel burada dışarıda gel.
Kız ayakkabılarını çıkar dışarıda. Öyle gir içeriye. Hadi git baba mama versin sana, yürü. Evet, girdik evimize. Kaktüslerimiz iyi. Gayet güzeller. Gayet iyiler. Evet. Sobamızı da çıkarmadık. Kalsın dedik. Kalsın. Nasılsa çok da gelmediğimiz için yazın. Kışa geleceğiz inşallah artık. Bu kaktüslerim de iyi. Dışarıdakilere de bir su vereceğim. Olacak işte. Böyle. Evi de incik incik doldurdum doldurdum. Annem gelse vallahi bilmiyorum ne diyecek bana. At bunları, at bunları diyecek ama atamıyorum işte. Çok seviyorum böyle şeyleri. Bayılıyorum böyle. Şunların hepsi porselen, küçük porselen bebekler. İçerisi dolu porselen bebek. Duvarlar dolu. Bunun üstüne daha televizyonu koyacağız. Televizyon yok ortada. Öyle işte bakalım. Ne yaktı ağzını?
Patates.
Yakar. İçinde acı biberler var. Dedim ya sana acı biber de kızarttım diye. Nefis olmuş valla. Sarımsaklı soslu. Valla daha şimdi söyledim ama karşı tarafta bir duman var sanki. Bir de helikopterler gidiyor. Allah'ım korusun inşallah ya Rabbim, bir şey olmaz. İnşallah yangın değildir. İnşallah yangın değildir.
Ha bak. Diyorum.
Neymiş?
Su almaya gidiyor ama nereden alacak?
Barajdan alacaktır. Yazık ya. Bir sürü hayvan gitti ya. Bir sürü kaplumbağa, tavşan, sincap, tilki, börtü böcek. Günah.
Burada kahve içmek bile çok güzel vallahi. Nefis bir şey. Değil mi Tahsin?
Kahve.
Hı hı.
Bana niye yapmadın?
Yapacağım şimdi sana da. Sen bana yaptırmıyorsun ki kahveni, kendin yapıyorsun hep. Ben Türk kahvesi içiyorum, sen Amerikan kahvesi içiyorsun. Dur çok kurcalama, toz kalkıyor onlardan. Bunların hepsinin gitmesi lazım oradan. Hepsi aşağıya inecek. Merdiven altında, merdiven altında da yer kalmadı. Ne arıyorsun? Arkadaşlar video çekiyorum çekiyorum. Kimse beğenmiyor. Kimse abone olmuyor. Abone olmak bedava biliyorsunuz. Parayla değil. Lütfen videolarımı izleyin, beğenin. Yani artık ben de YouTube'dan bir şeyler kazanmak istiyorum. Bir şeyler çabalıyorum yapmaya. Ama kimse beğenmiyor. Seyredilmiyor herhalde, bilmiyorum. Nasıl çoğaltacağım ben bu aboneleri? Nasıl çoğaltacağım beğenileri? Bilemiyorum, anlayamadım gitti. Lütfen beğenin, yorum yapın. Olsunlar değil mi Tahsin? Değil mi Tahsin?
Olmasın, boş ver.
Olsunlar be.
Biz bize. Bak bu boyadıktan sonra bunu yapıştıracağız.
Evet biliyorum.
Gece fosforu bu.
Aynen.
Bak.
Fosforlu değil mi onlar şeyden, Temu'dan gelenler? Daha bir sürü şeyler geldi ama neyi nereye koyduk, ne yaptık? Hiçbir fikrimiz yok. Hiçbir fikrimiz yok. Hiç neyi nerede? Vallahi hiç bilmiyoruz.
Bak.
Köpeğimiz de gelmedi Çoti. Herhalde artık bizi bıraktı gitti. Başka bir kapı mı buldu ya da öldü mü? Çünkü hastaydı. Pipisinden kan akıyordu. Böyle kocaman olmuş pipisi. Şişmiş. Sallandığı zaman, bizi görüp sevindiği zaman falan kan damlıyordu. Veterinere götürelim dedik. Buradan araba bulamadık. Araba bulsak Şoför almıyor. Veteriner aslında bedavaya bakıyor ama götüremedik hayvancığı bir türlü.
Kendi arabamız olunca.
Şimdi de çocuk yok ortada. Bilmiyorum. Karşıda da bulutlar gene böyle duman olmaya başladı. Allah korusun ya Rabbim, inşallah bir şey yoktur. Yangın falan yoktur inşallah. Şuraya bakın güzelliğe, yemyeşil her yer. Ne istiyorlar bu dağlardan, ormanlardan, hayvanlardan ne istiyorlar? Elleri kırılsın hepsinin inşallah, yansın böyle. Öteki dünyada değil bu dünyada kırılsın, yansın. Hiçbir şey yapamasınlar, hiçbir yeri tutamasınlar inşallah ya Rabbi. Kim yakıyorsa bu ormanları, kim o ateşleri atıyorsa ormana, aynı şekilde onlar da yansınlar. Artık o kadar kızdık. O kadar kızdık artık. Evet arkadaşlar, kaçıyoruz. Burada çok güzel bir ağaç. Ne ağacıysa artık bilmiyorum. Üzerinde arılar var. Şöyle bakın. Yangın büyüdü herhalde. Dumanlar da koyulaştı. Her gidişin gelişin bir gidişi varmış. Bu incirler de minik minik bu kadar bu kadar oluyor. Sarı sarı ve bal gibi tatlı oluyorlar. Çok tatlılar. Çok da lezzetliler. Organik, hiç ellenmemiş. Hiçbir şey, ilaç yok. Şimdi otobüs gelecek biraz sonra. Motorun güzelliğine. Şurada da var bir tane. Harley Davidson diyor ama bilmiyorum, burada bırakmışlar bunu böyle. Eskimiş, bozulmuş. Gidiyor. Evet. Burası bakkal. Burası da kahve. Kahvehane. Burası tuvalet. WC. Şuradan çıkalım. Oh, yoruldum. Merhaba. Oh. Burası kahvehane. Merdivenler yoruyor. Salatalık.
Şu ceviz ağacı. Kocaman. Otobüs şuradan gelecek. Bekliyoruz. Biraz sonra gelir. Şu da ağacımız. Kaç senelik kim bilir. Dev çınar.
Kaç sene? 2 senelik bu ağaç ya.
Ya 2 senelik. 100 senelik vardır. Belki de daha fazla.
Hoş bulduk. Çay. Çay ver.
Soda var mı, meyveli soda? Bir tane meyveli soda içeyim.
Meyveli.
Limonlu mu olsun?
Limon hayır. Orman meyveli olsun.
Orman kadınına orman meyveli.
Hı.
Evet başkan bildi. Bildi.
Soğuk soda içiyorum, orman meyveli. Tahsin'de çay. Evet, otobüsümüz de geldi. 793 Bayındır Balcılar Köyü. Tokatbaşı'na falan da giriyor. Elifli'ye giriyor. Elifli miydi o?
Evet.
Elifli'ye giriyor. İki tane kahvehane var köyde. Biri bu. Biri de burası. Bir sezon burası açıyor. Bir sezonda burası açıyor. Buranın da balkonu malkonu güzel. İçeride sobası var ikisinin de. Kışın çok güzel oluyor, sıcacık. Ay da çıkmış. Ama dumanlar felaket. Büyük ihtimal yangın büyüdü. Şöyle bir çekeyim bakayım şu yolları. Burası da köyün şeyi, misafirhanesi. Bize burada kalabilirsiniz demişlerdi ev yapılırken ama hiç kalmadık. İçerisi toparlanması falan gerekiyormuş. Şimdi kimse kalmamış zaten. Fare falan da vardır belki. Fare olsa önemli değil de. İşte örümcekten falan korkarım. Burası da köyün üst yolu. Dut ağaçları artık bitirdi. Dutları dökmüş hepsi. Oo, üzümlere bakın, koruklara. Çok güzel olmuş. Ne kadar güzel. Salkım salkım maşallah. Oh maşallah. Dolu üstü, üzüm dolu.
Üzüm dolu vallahi ne güzel. Evlere bakın. Hepsi taştan. İncir ağacı. Bu taraflara hiç çıkmadım daha. Artık gelirsek tam olarak bir gelemedik. O tarafları da çekerim geldiğimizde. Koruklar çok güzel. Güzel çeşme yapmışlar. Bu duvarları da bir usta vardı, Nebi Usta.
Bir taneydi bu, bir tanesini kapatmışlar.
Bu köyün en marifetli duvar ustası. O örmüştü. Biraz pahalı yapıyor işini ama çok güzel yapıyor. Çok muntazam iş çıkarıyor. Baksanıza ne kadar güzel örmüş. Bir de bizim duvarları ören ustayı görseydiniz. Bizim duvarlar yamruk yumruk. Bir de dünyanın parasını verdik onlara. Evet, köyün misafirhanesi. Ama berber de olarak kullanılıyor herhalde. Berber koltuğu var. Evet, bindik ve dönüyoruz artık. Yolculuk başladı. Bayındır Alankiyidan Nursen Çıtır ziyaretimize geldi. İlk kez karşılaştık.
Ve
Bayındır Balcılar Köyü'ndeyiz şu anda.
ben de ilk kez geliyorum.
Evet.
Yani çok güzel bir tesadüf oldu.
Bak beklerim bir dahaki sefere geldiğinizde muhakkak gelin.
İnşallah. Biz de bekleriz.
Evet.
Otobüs dönüşü yapacak galiba.
Evet. Evet, dönecek, kaçırmayalım.
Tamam. Çok güzelmiş köyünüz ama.
Çok memnun oldum vallahi.
Çok beğendim.
Evet.
Bayıldım.
Beklerim işte bir gün çaya kahveye.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Biz de bekleriz.
Aynen geliriz.
Geldiğinizde burayı almayı
Evet. Muhakkak şey yapın yani.
şeyi tarif edeceğim. Şimdi kapatın.
Kapat.
Buradan kapanıyor değil mi?
Evet, orada.